8 milyar insanlık emekleri boşa gidiyor. Paraları boşa gidiyor. Sağlıkları boşa gidiyor. Enerjileri boşa gidiyor. Her şeyleri boşa gidiyor. Peki nasıl doluya gidebilir? İnsanları siz Allah yolunda çalışmaya yönlendirirseniz dersiniz ki bakın siz Müslüman olan insanlarsınız. Biz de öyleyiz elhamdülillah. Rabbimiz bizden kulluk bekliyor. Sen nasıl ki evladına karşı bir sorumluluğun var bir anne düşünün, bir baba düşünün. Ne diyor ebeveynler? Benim çocuğuma karşı bir sorumluluğum, mesuliyetim var diyor. Bebeğine karşı mesuliyeti var. Gece yatmıyor. Çocuğuyla ilgileniyor. Veya çocuğu büyüdü okul hayatıyla ilgileniyor. Ona yemek yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü çocuğuna karşı bir sorumluluğun bir, bir mesuliyeti olduğunu biliyor. Ama insanların farkında olmadıkları şey Allah'a karşı da bir sorumluluğunun olduğunu bilmiyor. İnsanlara bunu hatırlatmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki sen Müslümansın. Senin Allah'a karşı bir mesuliyetin var. Bir sorumluluğun var. Nasıl ki ailene karşı sorumluluğun var, onun gereklerini yerine getiriyorsan Allah'a karşı da bir sorumluluğun var. Bunları da yerine getirmen gerekir. Allah Allah seni dünyaya bu sebeple gönderdi. Çolukla, çocukla eğlen, oyalan, işe git, para kazanma derdiyle uğraş, insanlarla işte kavga dövüş et, onlarla dedikodu yap, onlarla çekiş. Allah bizi bunun için göndermedi. Onun için insanlara dünyaya niçin gönderildiklerini en başta hatırlatmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki biz bunu yapmak üzere dünyaya gönderildik ama maalesef ne okullarda ne televizyonlarda ne farklı yerlerde bunlar hatırlatılmıyor. Herkesin gündemi farklı. Yani Allah'ın bizden istedikleri insanlara ulaşmış, ulaşmamış. Çoğu insan umurunda değil. Onun için öncelikle bunu hatırlatacağız.